Yıldız İstihbarat Teşkilatı, Türk tarihinin bilinen ilk teşkilatlı istihbarat yapısıdır. bin sekiz yüz seksen yılında Sultan ikinci Abdülhamit tarafından kurulmuştur. İstihbarat teşkilatları modern anlamıyla casusluk faaliyetleri insanlığın tarihi kadar eskidir. Eskiden beri devletler rakip devletlerin faaliyetlerini, gizli faaliyetlerini takip etmek, olası düşmanlarına karşı her zaman teyakkuzda olmak gerekliliğinden hareketle istihbarat teşkilatlarını ve casusluk faaliyetlerini desteklemişlerdir. Sultan ikinci Abdülhamit zamanında ülkenin içinde bulunduğu durumu göz önünde bulundurarak bu teşkilatı kurmuştur. Bu istihbarat teşkilatı doğrudan padişaha bağlıydı. Yabancı casuslar Osmanlı Devleti içerisinde oldukça başarılı olmuşlardı. Hatta padişahın kendi veziri bile padişahın aleyhinde çalışır olmuştu. Gerçeğin farkında olan Sultan ikinci Abdülhamit Han, devletin bekasını düşünerek ilk düzenli istihbarat ağını kurmuştur. Adını padişahın konağı İstanbul'daki Yıldız Sarayı'ndan alan Yıldız İstihbarat Teşkilatı kurulduktan sonra çok iyi organize olarak oldukça başarılı işlere imza atmıştır. O zamanın önemli başkentlerinden sayılan Paris, Roma, Londra gibi merkezlerde insan ve faaliyet takibi işlerini ustalıkla yapan istihbarat üyeleri başarılı işlere imza atmışlardır. Ülke içerisinde çoğunlukla Ermeni komitacılara karşı bu teşkilat kullanılmıştır. Ülke dışında Asya, Afrika ve Avrupa'da geniş bir hafiye topluluğu sayesinde her ay saraya üç bin civarında rapor sunulmaktaydı. Sultan ikinci Abdülhamit bin sekiz yüz yetmiş altıda tahta çıktı. Aynı yıl amcası Sultan Abdülaziz bir paşalar darbesi ile tahttan indirilmişti. Ölümü intihar olarak gösterilse de çoğu tarihçi tarafından öldürüldüğü kabul edilir. Ardından tahta çıkan ağabeyi Sultan beşinci Murat ise bu hadiseler üzerine cinnet geçirince tahttan indirilip Çırağan Sarayı'nda yaşamaya başlamıştır. Sultan Abdülhamit ağabeyinin yerine tahta çıktıktan sonra beşinci Murat'ı saraydan çıkarıp tahta geçirmek için bilinen iki başarısız darbe teşebbüsü olmuştu. Kendisi de neticesiz birkaç suikaste uğradı. Bu hadiselerin zaten zeka ve temkin sahibi olan padişahı bazı sıkı tedbirler almaya sevk etmesi tabidir. Şartlar padişahı içe kapanmaya mecbur etmiştir. Yoksa şehzadeliğinde dışa dönük sosyal bir yaşantısı vardı. Basiret emniyetin babasıdır. Evvela basiret sonra emniyet derdi. Bundan dolayıdır ki lazım gelen bütün tedbirleri almadan hiçbir şey ve kimseye itibar etmezdi. İşte halk arasında hafiyelik diye bilinen Yıldız İstihbarat Dairesi bu şartlarda doğmuştur.
Sultan Abdülhamid, siyasetini yürütebilmek, saraydan başlayarak bütün memleketi çember gibi saran bir şebeke kurmaya ihtiyaç duydu. Bu teşkilatın saraya bağlanmasını padişaha Said Paşa'nın teklif ettiği ve nizamnamesinde bizzat kaleme aldığı malumdur. Burada çalışacak olanları da ihsanları ile kendisine bağlamayı lüzumlu gördü. O, yaşadığı devri, insanların zayıf noktalarını iyi anlamıştı. Sinekler bal ile avlandığı gibi bunları da para, nişan ve rütbelerle kendine bağlamayı düşündü. Böylece rivayete nazaran otuz bin kişilik bir teşkilat topladı. Hafiye, gizli manasına gelen ve ajan için kullanılan Arapça bir tabirdir. Bunlar arasında resmi memurlardan başka Kaşgarlı derviş, Dağıstanlı molla, Hintli dilenci, Sudanlı seyyah, Libyalı şeyh, Kürt, Afganlı, Buharcı hacı, Tatar hoca, oyuncu hokkabaz, sehirbaz gibi her cins ve milletten insan vardı. Vilayet, hatta sefaret memurları bile buraya dahildi. Hatta bazen yüksek memurlara saraydan hediye edilen cariye veya ağalar aynı zamanda istihbarat işi de yaparlardı. Hafiyeler topladıkları bilgileri yazılı ve mühürlü olarak saraya takdim ederlerdi. Padişah bu jurnalleri bizzat okur, ciddiye alınmaya değer olanları imza kısmını keserek araştırılmak üzere mabeyine havale ederdi. Çoğunu da okumaz ama saklardı. Tahttan indirildiğinde hiç açılmamış nice jurnaller bulunduğu gibi Jön Türklere, hatta İttihatçılara ait jurnallerin ele geçirilmesi çoklarını şaşırtmış, bunların yakılarak imhası günlerce sürmüştür. Padişah bürosunda yokken, banyoda olsa bile aciliyeti bulunabilir endişesiyle gelen jurnaller arz olunurdu. Bu vasıtayla padişah memleketin en ücra köşesinde ne olup bittiğini hemen haberdar oluyordu. Zaman içinde jurnallerin ciddiyeti azaldı. Herkes birbirini jurnal etmeye başladı. Saçma havadislerin, hatta iftiraların bini bir paraya düştü. Padişah bunu bildiği halde haber alma kaynağının kesilmesin diye göz yummak mecburiyetinde kaldı. Memurlar kendi aralarında sıkı fıkı olamaz, nazırlar birbirine misafirliğe gidemezdi. Kimse kimseden emin değildi. Kurunun yanında yaş dayanmaya başlamıştı. Kızıl fesleriyle hemen tanınan hafiyeler herkesin ürktüğü ve nefret ettiği şahıslar haline gelmişti. İttihatçılar bundan istifade etmesini bildiler ve padişah aleyhindeki propagandayı bunun üzerine kurdular. otuz üç senenin ağır yükünden yorgun padişahı bu sıkı istihbarat ağı da kurtaramadı. Sultan Hamid'i gerçekten sevdiği halde hafiyelerin tasallutuna uğrayanlar kendisine yüz çevirdi. Saraydaki şifre kalemine katip olarak İttihatçıların has adamlarının sızması ve bunun fark edilmemesi dikkate değerdi. Hafiye Teşkilatı ikinci Meşrutiyet ile beraber lağvedilerek yerine hükümete bağlı Teşkilat-ı Mahsusa kuruldu. Hafiyelerin kimi linç edildi, kimi sürüldü, kimi de yeni rejimde vazife aldı.
Teşkilatçılar Yıldız İstihbarat Dairesi'ne rahmet okuttular. Bu tür teşkilatlar sadece istihbarat ile kalmaz, yurt içi ve dışında bazı operasyonlara da girişebilirlerdi. Yıldız İstihbarat Dairesi'nin böyle bir faaliyeti kati olarak bilinmemekle beraber Teşkilat-ı Mahsusa'nın bu sahadaki faaliyetleri pek meşhurdur. bin dokuz yüz yirmi yedide Teşkilat-ı Mahsusa'nın yerini kurulmasında Almanların rol oynadığı Milli Amele Hizmet aldı. Milli Amele Hizmet, yirmi yedi Mayıs darbesinden sonra Milli İstihbarat Teşkilatı'na dönüştürüldü. Yani bildiğimiz mit. Turgut Özal devrinden itibaren de sivilleştirilmiştir.